Merhaba, ben Efe. Bu benim yeni YouTube kanalımın ilk videosu. Ben yirmi dört yaşında, üniversiteden mezun bir gencim ve çoğu vaktimi kendim bir şeyler tüketerek geçiriyorum. Her ne kadar kendim bir tüketici olsam da her zaman aklımda kendime ait bir YouTube kanalı açıp kendi fikirlerimi ve düşüncelerimi, ayrıca yaşadığım deneyimlerimi geniş kitlelerce paylaşma hayalim vardı. Ve bu video ile birlikte YouTube macerama resmen başlıyorum. Burası benim dijital günlüğüm olacak. Hayatımda ilgimi çeken, keyif aldığım şeyleri paylaşacağım. Müzik, oyun, kitaplar, seyahatler, arkadaşlarımla yaşadığım deneyimler ve belki hayata dair ilginç düşüncelerim. Hepsi bu kanalda olacak. Dijital içerik üretmeye aslında yeni başlamış sayılmam. Daha önce TikTok'ta da içerikler ürettim. Hatta viral olan birçok videom var. Ama sonrasında kanal algoritmasının bozulmasından dolayı kanalı sinirlendim ve kanalımı sildim. Yeni bir hesap açtım. Günay Bey Klarnet. Onu da takip ederseniz sevinirim. Peki bu kanalda neler göreceksiniz? Müzik ve müzik kaydı ile ilgili yaşadığım süreçler, kitaplardan ve seyahatlerden edindiğim deneyimler, oyun içerikleri ve günlük hayatımdan kesitleri izlerken arkada ben konuşuyor olacağım. Kısacası şu ana kadar beni ben yapan her şey burada olacak. Amacım hem bu boş vaktimi değerlendirmek, kendimi ifade etmek hem de belki sizlere ilham olabilmek. Eğer bu yolculuğumda bana ortak olmak isterseniz kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. Yorumlarda da düşüncelerinizi paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.